Merhaba, ben Roka İstanbul'un head şefi Suna Hakyemez. Uzun yıllar Roka Londra'da bulundum. Roka İstanbul'un açılışı için İstanbul'a geldim ve 2 senedir İstanbul'dayız. Çağdaş Robatayaki Japon mutfağıyız. Restoranın ortasında büyük bir robata ızgaramız var. Yüksek enerjili, ateşli bir mutfağız. Sushi, sashimi, tempura, gyoza olduğu gibi menünün büyük bir kısmını aslında robata ızgarasından çıkan tabaklarımız oluşturuyor. Bugün Şamdan Plus takipçilerimiz için 3 tane tabağımızı yapacağız. Bunlardan ilki sushi bölümünden çıkan et tartar. İnce doğradığımız bonfile parçalarını soya, sake, mirin, yumurta sarısı, trüf yağı ile karıştırdıktan sonra üzerine ponzu incileri, yeşil taze soğan, daikon turşusu, siyah trüf rendesi yerleştiriyoruz ve pirinç krakeri ile servis ediyoruz. İkinci tabağımız ise yuzu miso'da marine ettiğimiz morina balığı, black cod. Morina balığını önce salamura ediyoruz 6 saat boyunca. Böylece dokusu biraz daha sıkılaşıyor. Ardından bunu yuzu sulu, zencefilli, karamelize miso sosu ile 48 saat marine ediyoruz. Servis sırasında bunu robatada güzelce renk veriyoruz. Karamelize ettikten sonra hoba yaprağına yerleştirip robatanın en üst katına koyuyoruz ve orada pişirmeye devam ediyoruz. Sake ve mirin ile spreyliyoruz pişirirken. Daha sonra yanında biraz daha kendi marinasyon sosundan ve de turşu turp ile servis ediyoruz.
Üçüncü tabağımız ise çıtır tavuklu hot pot. Önce pirinci shiitake mantarlı stoğumuzda pişiriyoruz. Ardından üzerine bir glaze hazırlıyoruz. O glazenin içinde ise dashi, soya sos, mirin ve esmer şeker var. Bunu beyaz soğan ve Fransız fasulyesi ile tatlandırıyoruz. Glazemizi bağladıktan sonra pişirmiş olduğumuz pirincin üzerine döküyoruz. Ortasına bir yumurta yerleştiriyoruz. Yumurtayı orta pişirdikten sonra hot potumuzu mizuna ve sichimi biberi ile finalize ediyoruz. Yanında da panko ile kızartmış olduğumuz tavuğumuz ile servis ediyoruz. Bugün Şamdan Plus takipçilerini ağırladık. Favori tabaklarımızdan 3 tanesini seçip nasıl yaptığımızı anlattık. Teşekkür ederiz.